Çilekli cheesecake ile haftayı bitiriyoruz umarım. Tekrardan merhabalar. Hazır yufkayla yapacağım. Anneannem el açması yapıyor. Evet, mutfaktan mis gibi kokular gelmeye başladı. Sevgili izleyiciler, bir tama iki lezzetle Özlemle Rafine Mutfağa hoş geldiniz. Güzel bir süreç bizi bekliyor. Sevgili izleyiciler, yazı hissettiğimiz şu günlerde canımız tatlı çekiyor biliyorum. Benim de canım çok tatlı çekiyor. Artık çikolata tatlılardan biraz uzaklaştık. Hafif, bizi serinletici, ferahlatıcı tatlara yöneldik. Bugün sizlere New York usulü bir cheesecake yapacağım. Niye New York usulü diyoruz? Çünkü cheesecake'in aslında ana vatanı Amerika. Değişik söylentiler var. Ee, Yunanistan'da olabilir. Bundan beş bin yıl önce Yunanistan'da Yunanlı gelinler, damatlar düğünlerinde peynirle bir pasta yaparlarmış. Ve bu pasta muhteşem bir etkinlikle yenirmiş. Aslında Yunanistan'dan, Samos Adası'ndan çıktığıyla ilgili de bir söylenti var. Ama şu anda biz ana vatanını Amerika olarak kabul ediyoruz. New York usulü cheesecake'i ben Martha Stewart izleyerek öğrendim. Martha Stewart Amerika'da çok iyi bir programcıdır biliyorsunuz. El sanatlarından modaya, <laughs> e, yemeğe kadar e, adım atmadığı alan yoktur. Kendisini çok severek takip ederdim. dokuz yüz miligram Philadelphia cheese e, peynir koyardı içine. E, ve eskiden böyle biraz yağlı, işte Martha Stewart usulü cheesecake'ler yapardım. Ama son on yılda diyelim e, benim rafine şekeri ve unu hayatımdan çıkarmamla birlikte cheesecake'leri de güncelledim, daha sağlıklı hale getirdim. Hemen malzemelere geçiyoruz çünkü işimiz uzun. Cheesecake alt tabanı e, sağlıklı olacak. beş adet yulaflı bisküvim var. Bir su bardağına yakın, tam değil, parçalanmış yulafım var. Yulaf ezmem var daha doğrusu. Mutlaka rondodan geçirmeniz gerekiyor ya da yulaf kepeği satın da alabilirsiniz. Bir çay bardağına yakın sütüm var. Hepsini kullanmayacağım. Biraz tarçın ve tuza ihtiyacım var. iki çorba kaşığı da tereyağı. Ee, bir de başka bir yöntem daha var. Onu da mutlaka size söylemek istiyorum. Çünkü ben pişen ve pişmeyen şekilde iki tane cheesecake yapıyorum. Pişmeyen versiyonunda mutlaka beş tane hurma kullanıyorum. Yine beş altı adet hurma kullanıyorum. Bir su bardağı yulaf kullanıyorum. Ve biraz da ceviz kullanıyorum. Yine ceviz de burada kullanacağız bu arada. İster kullanın ister kullanmayın. Ee, ve yine süt ve biraz soda ve biraz da Hindistan cevizi yağı. Güzel bir alt taban oluşturuyorum. Kreması için olan malzemelere geçiyoruz. Philadelphia peyniri yerine labne peyniri ya da krem peyniri kullanmanız gerekiyor. İkisini karıştırabilirsiniz de. Ben beş yüz gram labne peyniri ayırdım kendime.
İsterseniz altı yüz gram da koyabilirsiniz. Kalıbınızın büyüklüğü çok önemli. Benim yirmi sekiz santimetre bir kalıbım var. Oldukça büyük. Bir su bardağı kremam var. Bir limonun rendesini kullanacağım. Burada biraz daha fazla var. Hepsini kullanmanıza tabii ki gerek yok. Yarım limonun suyunu kullanacağım. Müthiş bir aroma katıyor. Ben limon kremaya girmeden o cheesecake'i anlarım ve yemem. O kadar titizimdir. Tabii ki kullanmayabilirsiniz. Vanilyam var bir paket ya da isterseniz vanilya özü de kullanabilirsiniz. üç yumurtam var. Evet, beş yüz gram peynir kullanacağım için bir çorba kaşığı unum var. iki çorba kaşığı mısır nişastam var. Glutensiz bir mısır nişastası. Mısır nişastası cheesecake için daha uygundur buğday nişastasına göre. E, bu da yine püf noktalarından bir tanesidir. üç yüz gram, burada yine daha fazla var ama üç yüz gram e, çileğe ihtiyacımız olacak. Onları bir güzel çilek püresi haline getireceğiz. Orada yine bir çorba kaşığı nişasta ihtiyacımız olacak ve ılık su kullanacağız. İsterseniz su yerine portakal suyu da kullanabilirsiniz. Bu da bir e, frambuazlı cheesecake ve çilekli cheesecake yaparken daha tatlılaştırmak adına kullandığım bir şeydir. Evet, şeker miktarı oldukça az. Neden? E, çünkü bisküvide biraz şeker var biliyorsunuz. Hurmayla da yaparsanız içindeki şeker e, sadece kremada kullanmanız gerekecek. Ben alt tabanda şeker kullanmıyorum. Burada üç çorba kaşığı tepeleme şekilde kullanacağım kremasına. bir çorba kaşığı da çilek için kullanmanız gerekecek. Yani toplam dört kaşık şekerle, esmer şeker ya da Hindistan cevizi şekeriyle, rafine olmayan bir şekerle bu tatlıyı tamamlayabileceksiniz. Evet, başlıyoruz efendim. Çok basit bir yöntem kullanacağım. Bisküvileri ezerken bunu kullanacağım. Cevizimi de zaten kırmıştım. Yulafımı da önceden rondodan geçirmiştim. O yüzden benim tekrar rondo kullanmama gerek kalmayacak. Ama eğer siz yulaf kullanacaksanız e, ve bisküvileri hepsini kırmak bir anda istiyorsanız tabii ki rondonuza şimdi başvurabilirsiniz. Ben şimdi bunları kıracağım. Şu anda yağlı kağıdı önceden eklediğim kalıbıma bakın şöyle güzel bir taban oluşturacağız. Biraz tarçın koydum. Daha da kokular için cevizimi koydum. Şimdi bunun hepsini tabii koymayacağım. Çoğunu koyacağım ama. Azar azar sütümü koyacağım. Süt soğuk olmasın. Lütfen ılık olsun. Birazcık kabarması için içine soda koymanızı tavsiye ederim. Koymayabilirsiniz. Zaten buzdolabında bekleteceğiz. Şimdi tereyağımızı ekliyoruz. Lazım oldukça eklersiniz. Kaşıkla bu şekilde bastırabilirsiniz. En son bir elinizle ufak bir hamle de bulunmanız gerekebilir. Eldiven geçirmenizi tavsiye ederim. Birazcık daha süt koyacağım. Azar azar koyuyoruz. O yüzden ben size bir çay bardağı dedim ama Kalıbınızın büyüklüğü çok önemli. Çok güzel kokuyor. Taban çok önemli. Taban olmazsa cheesecake'inizin kremasının çok iyi olması da bir işe yaramıyor gerçekten. Cheesecake'in alt tabanında süt kullanmak istemiyorsanız, özellikle de vegansanız içinde yumurta koymanıza da gerek yok kremasına. Bunun içine süt koymanıza da gerek yok. Sadece sodayla ve Hindistan cevizi yağıyla da çok güzel bir vegan cheesecake alt tabanı oluşturulabilir. Bunu da belirteyim size. Soda hafif kıtırlık yapar. Yani soda giren hamur birazcık daha kıtır olur. Birazcık soda koyabiliriz. Şöyle hafif. Hamurumuz hazır. Şimdi buzdolabına koyuyorum. Buzluğa koyarsanız yirmi dakika bekletmeniz yeterli ama buzdolabına koyacaksınız bir bir buçuk saat. Buzdolabında biraz sertleşmesini bekleyelim. Daha kıvamlı olacak. Kekten farklı olarak yumurta ve şekerle başlamıyoruz. Önce labnemizi güzelce geniş bir kabımıza koyuyoruz. Daha sonra labneden sonra kremayı koyacağız. Güzelce çırpacağız. Daha sonra teker teker yumurtalarımızı ekleyeceğiz. Şekerimizi ekleyeceğiz. Vanilyamızı ekleyeceğiz. Peynirimizi güzel güzel karıştırıyoruz. Kremamızı ekliyoruz. Ben San Sebastian'a kaymak koyuyorum. Daha çok buna da krema koyuyorum ama isterseniz kaymak da koyabilirsiniz. Yoğurt koyabilirsiniz. Kuart koyabilirsiniz. Ee, süzme yoğurtla da çok güzel olur. Bunu da söyleyeyim. Yeter ki bir kıvam artırıcı olsun. Peynirle kremayı güzelce çırpıyoruz. İlk yumurtamı kırdım. Şimdi bunu birazcık çırpıyorum. Sonra yavaş yavaş öbürsünü çırpacağım. Üç taneyi yavaş yavaş kırıyoruz. Bu çok önemli. Sönmemesi de gerekiyor. Evet, şekerimizi ekliyoruz. Limonumuzu ekliyoruz. Limon rendemizi. Bir limon suyunun şimdi içine bir tatlı kaşığı vanilya özütü ekliyoruz. Nişastamızı ve unumuzu ekliyoruz. Eğer fazla koyarsanız nişastayı çok katı bir e, peynir elde edersiniz. O kadar önemli ki un ve nişasta miktarını ayarlamak. Elinize gelen böyle bir hafif aşağıdan yukarıya doğru çevirdiğinizde hafif bir koyuluk gelmesi gerekiyor. Katılık değil ama böyle bir koyu olması lazım. İsterseniz alt tabanına kakao da kullanabilirsiniz. Üç renk elde edersiniz. Kakao, siyah, beyaz ve kırmızı şeklinde. Biliyorsunuz ben renklere bayılıyorum. Kremamızı pratik bir şekilde bitirdik. Şimdi buzdolabımızdan aldık. Bakın şu şekilde gösteriyorum. İnce bir tabanım var. Bakın krema dolgumuz bu şekilde olacak. Şimdi içine ekleyeceğiz. Kar taneleri gibi. Önceden yüz seksen derecede beklettiğimiz fırını açtık. Şimdi yirmi yirmi beş dakika üzerinin kızarmasını bekleyeceğiz. Çok güzel Osmanlı çileklerim vardı. Çileklerimi saplarının bir kısmını ayırıyorum çünkü e, onlarla sos yapacağım ve daha sonra mikserden geçireceğim. Pürüzsüz bir çilek e, sosu olacak. E, bazılarını da güzel olanlarını özellikle seçtim efendim. Dekoratif olarak kullanacağım. Sadece göstermek istedim. Benim de böyle karanfille, tarçınla Ee, sadece bir su bardağı Hindistan cevizi şekerine yatırdığım bir çilek reçelim vardı. Bunu da böyle bir şeyde kullanabilirsiniz diye size opsiyon vermek istedim. Birazcık uzun süren bir e, cheesecake bu. Biliyorum, farkındayım. üç dört aşaması vardı biliyorsunuz. E, dondurduk işte efendim tabanı. Ondan sonra fırınımızı ısıttık, kremamızı hazırladık. O pratikti. Ama şimdi çilek sosunu yapacağız. E, saplarını da mutlaka kestiğimiz çileğimizi tencereye yerleştirdikten sonra içine e, bir ya da iki çorba kaşığı arzuya göre arttırabilirsiniz. Şeker koyuyorsunuz. Daha sonra her zamanki yöntemimizle nişastayı, bir çorba kaşığı nişastayı birkaç kaşık suyla çözüp tabii ki e, içine ekliyorsunuz. Bu çok önemli. Sonra da e, ben limon suyumu da ekleyeceğim. Şu an gösteriyorum size. Kalan limon rendem vardı biraz. Hem lezzetli olur. Şimdi bunun erimesini bekleyeceğiz. Daha sonra da mikserden geçireceğiz. O kadar güzel pişmiş ki bakın, tam istediğimiz kıvam budur. Üzeri nar gibi kızardı dediğimiz şey budur. Şimdi çıkarıyoruz ve bekleteceğiz. Cheesecake'in kıvamı çok güzel oldu. Evet, çilekler gördüğünüz gibi yumuşamaya başlamış. Bir test yaptım. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Hemen eklemek istiyorum. Bu şekilde sevenler, bütün sevenler ve çileklerin çok tadını da beğenmeyenler bu şekilde aynı şekilde kalsın. Taze çilek kullanmayın. Ben taze çilek de kullanacağım için e, parçalayıcıyla püre haline getireceğim. Çilekli cheesecake de aslında ben böyle de çok severim. Bütün halde de sosunuzu bir gece önceden yapın. Bekletin, o sos içini çeksin. Ertesi günü servis edin misafirlerinize. Müthiş olacaktır. Bu da bir başka yöntem. Ama bugün e, dediğim gibi çileklerim çok güzeldi. Taze çileklerle ikram etmek istiyorum. O yüzden parçalayıcıya ihtiyacım var. Sevgili takipçilerim, ne kadar uzun yıllardır yaparsanız yapın, her seferinde kalbiniz şöyle bir güm güm atıyor. Çünkü acaba nasıl olacak, tutacak mı, fırının durumu. Her zaman böyle bir yüzde bir de olsa bir oran vardır. Nasıl olacak diye. Bakın ama çok güzel oldu. Bir gece önce bekletirseniz çok daha net güzel sonuç alırsınız. Çilek sosumun soğumasını bekliyorum. Daha sonra üzerine sosumu ekleyeceğim. Buzdolabında bir gece boyunca dinlendireceğim. Of of of, nasıl kokular geliyor inanamazsınız. Çilekli cheesecake ile haftayı bitiriyoruz. Umarım tematik sunumlardan ve iki eşsiz tarifimden memnun kaldınız. Mutlaka fotoğraflarınızı bekliyorum. Instagram sayfamdan da ekstra tariflerim olacak. Mutlaka tariflerinizi yaptığınızda fotoğraflarınızı paylaşmayı ve Özlem Rafine Mutfağı etiketlemeyi unutmayınız. Teşekkür ediyorum tekrar Özlem Rafine Mutfağa konuk olduğunuz için. Son dokunuşlarımı yapmak istiyorum. Nedir? İmzamı nasıl atacağım? Antep fıstığı koymaya karar verdim.
Şöyle düşündüm ne olabilir? Bence çok güzel olur ve çok yakışır. Çilekleri de bu şekilde dizdim. Hoş geldin Berrak.
Hoş bulduk. Merhabalar. Bugün Özlem'in davetlisiyim.
Sen de çileği çok seversin.
Evet, tamamen.
O yüzden özellikle sana denetmek istedim.
Çok teşekkür ederim. Ee, benim için çok özel bir e, tatlı oldu. Çünkü çilekli. <laughs> Her şeyi çilek sevdiğim gibi tatlı da aynen o şekilde. Tekrar ikinci parçamı alıyorum. İnanılmaz hafif. Ee, özellikle bir fresh bir tadı var. Ee, bu limondan geliyor.
Limon.
<laughs> Kullandığı peynirle birlikte limonu karıştırmış Özlem. O beni böyle yedikçe yiyesim geliyor. Çok hafif. Asla şekerli değil. Biraz önce konuşuyorduk, içine Hindistan cevizi şekeri koymuş. Çok az miktarda. İnanın normal tatlılar bayar ya, bu hiç öyle bir tatlı değil. Gerçekten çok hafif.
Olabilir.
Tam yaz tatlısı olmuş. Bayıldım. Zaten çilek için söyleyecek bir şey yok. Bence çilek olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ellerine sağlık.
Evet canım.
Lilyancığım, nasıl şekeri nasıl peki?
Şimdi yedikçe anlıyorum ki yani daha sağlıklı olduğu için gerçi geri normale geliyor şu anda. Ben biraz daha tatlı severim ama sağlıklı olduğunu düşündükçe tabii bu şekilde alışmak gerekiyor aslında.
Ama anladım.
Evet canım.
Beğendin mi lezzetini, çileğini falan hissettin?
Evet evet çok beğendim. Çok beğendim.
Benim için benim cheesecake'lerimi biliyorsun.
Aynen biliyorum. Çilek de çok merak ediyorum. Çünkü tam e, mevsimine göre. Ya ben şimdi doğruyu söylemek gerekirse cheesecake normalde sevmiyorum. <laughs> Yani cheesecake sevmiyorum çünkü peynirini de sevmiyorum de çok iyi aldı.
Evet.
Hani dışarıda asla sipariş vermedim bir tatlı. Ama böyle ev yapımı böyle çok güzel olmuş çünkü yağ hissetmiyorum. Peynir de hani peynir tadı o kadar ağır basmadı. Yok, çok güzel olmuş taban. Şeker de iyi yani hasta hiç şeker yokmuş gibi hissediyorum.
Biraz daha mı olabilirdi?
Hani tabanla şey kremasında. Ama herhalde çileğin vermiş olduğu şekeri de güzel karışık oluyor.
E, sosunda iki kaşık var, e, kremasında da üç kaşık var.